Birazdan sizinle son derece ürkütücü bir yolculuğa çıkacağız. İzleyeceğimiz videoların yüzde yüz gerçek olduğunu savunmuyorum ancak çok korkutucu ve garip oldukları konusunda size garanti verebilirim. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. TikTok'ta paylaşılan bu video oldukça garip ve ürpertici. Bir kadın evde tek başına gece saatlerinde televizyon izlerken mutfaktan gelen sesler duymaya başladı. Çok korksa da cesaretini toplayıp eline telefonu alıp kayıt tuşuna basarak sesin kaynağını kontrol etmeye gitti. Eğer dikkatle izlemediyseniz bir şey fark etmemiş olabilirsiniz. Şimdi bir daha dikkatle bakın. Tam ışık yanmadan önce uzak mutfak köşesinde bir silüet görünüyor. Işığın açılmasıyla birlikte ortadan kayboluyor. Görüntü netleştirilip parlaklığı arttırıldığında bu şeyin küçük bir kız çocuğuna benzediği ortaya çıkıyor. Ama kesinlikle normal bir çocuk değildi. Bu anlık olayı videoya kaydeden kadın ilk başta çocuğu fark etmiyor. Fakat takipçileri onu uyardıktan sonra evden bir daha geri dönmemek üzere ayrıldı. Açıkçası ben bu yaşananların tamamen gerçek olduğunu düşünüyorum. Benim teorim bunun cin olabileceği yönünde. Fakat başka açıklamaları da olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Meksika'da paranormal olayları, efsaneleri, terk edilmiş yerleri araştıran Archivo Extinto YouTube kanalından iki kişi, şimdi izleyeceğimiz videonun konusu olan terk edilmiş kırsal bölgede bulunan eski bir binayı araştırmaya geliyorlar. Bu bina uzun zaman boyunca yakın köylere gelen turist ya da misafirler için konuk evi olarak kullanılmış. Fakat bin dokuz yüz doksan altı yılında burada kalan bekçi cinnet geçirip ailesini baltayla ortadan kaldırdıktan sonra bir daha kullanılmamak üzere kapatılmış. Yerel halk binanın perili olduğuna inanıyor ve kısa süreliğine bile gelmekten çekiniyorlar. Archivo Extinto ekibi binanın olduğu bölgeye ulaştıklarında ilk önce etrafında araştırma yapıyorlar. Sürekli hayvan seslerinin arasına karışan çığlık ve gülme sesleri duyuyorlar.
Se parece, para... ¿Se escuchó algo?
Sí.
¿El perro?
Y se escuchó algo y justo después empezaron a alborotarse los perros.
Empezó a ladrar el perro. Hola.
Ekip yaklaşık on beş dakika boyunca sesleri dinleyip el feneri yardımıyla etrafı aradıktan sonra incelemelerine devam etmek için binaya giriyorlar. Burası terk edildikten sonra iyi muhafaza edilmiş haldeydi. Etrafta yaşayan insanların korktukları için binaya ayak basmamaları da buna sebep olmuş olabilir. Her neyse, içeri girdikleri anda çok kötü bir koku ve enerjiyle karşılaşıyorlar. Ekibe göre burada ikamet eden paranormal varlık olma ihtimali son derece yüksek. Daha ilk dakikalarda kamera buna kanıt olabilecek çok ürkütücü bir şey yakalıyor.
Como que se me va.
Y la verdad es que siento como, como una vibra negativa en este lugar. Como una vibra negativa en este lugar. Como una vibra negativa en este lugar. Como una vibra negativa en este lugar.
Kamera karşısındaki adam bina hakkında ilk izlenimlerinden bahsettiği sırada arkasındaki kapının hemen dışında bir silüet geçiyor. Bu şey tam olarak klasik hayalet figürüne benziyor. Kısa sürede oradan geçip ortadan kayboluyor. Onu video anında fark edemiyorlar. Araştırma devam ederken dışarıda duydukları ürpertici sesleri binanın içinde daha net şekilde duyuyorlar. Söylediklerine göre burada birkaç gün kalsalar sırf bu seslerden dolayı kafayı yiyebilirlermiş.
Es imposible porque el techo está, este, inclinado.
Hoy. Vete a la madre, güey.
Güey. El techo, güey.
Hola. No mames.
Güey.
Güey, esto sí. Güey. Vete a la madre, acabo de ver algo, güey.
Tranquilo, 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 tranquilo.
Acabo de ver algo, acabo de ver algo, una sombra, güey. Una sombra pasar de ahí, güey. Ahí, ahí.
Tüm bu yaşananlardan yola çıkar ve her şeyin gerçek olduğu ihtimalini doğru kabul edersek, bence binada birçok paranormal varlık var ve insanları delirtip cinnet geçirmelerine sebep oluyorlar. Yıllar önce binada bekçinin yaşadığı trajik olay da buna kanıt olarak sunulabilir. Burasının tamamen kapatılması ve yerel halkın yaklaşmak istememesi iddiaları doğrular nitelikte. Siz ne düşünüyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nde ormanlık alanda bulunan evinde yaşayan bir adam uzun zamandır bir tür yaratıkla başının dertte olduğunu söylüyor. Bu şey özellikle geceleri ortaya çıkıyor ve beslediği çiftlik hayvanlarını yiyormuş. İlk başta onun vahşi bir hayvan olduğunu düşünen adam bir gece arkadaşıyla evinin etrafında yürüyüş yaptığında çok farklı bir şeyle karşı karşıya olduğunu anladı. Hadi o görüntüleri izleyelim.
Stay behind that gate.
Hey, you're gonna get away from my house, okay? You're gonna get away from my house. Hey! Come here, you fucking bitch!
İki arkadaş evlerinden çok uzaklaşmadan yürüdükleri esnada ağaçların arasında bu şeyi görüyorlar. Karanlıkta çok belli olmasa da insana benzediğini ama bir insan olmadığını söyleyebilirim. Yaratıktan çok korktukları için fazla yaklaşma cesaretini gösteremiyorlar ve onu uzaktan kovmaya çalışıyorlar. Fakat yaratığın onlardan korktuğunu pek de söyleyemem. Çünkü yerinden ayrılmıyor. Video aniden bittiği için sonunda ne yaşandı bilmiyorum. Videoyu izleyen uzmanlar bu şeyin askeri deneyler sonucunda ortaya çıkmış bir yaratık olabileceğini söylüyorlar. Peki siz uzmanların söylediği bu fikre katılıyor musunuz? Eğer bunun böyle olmadığını veya tamamen kurgu olduğunu düşünüyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Birazdan izleyeceğimiz görüntülerin eğer doğruluğu kanıtlanırsa belki de dünya dışı yaşam kanıtlanmış olabilir. iki bin on beş yılında İngiltere Salford'da gece saatlerinde bir adam gökyüzünden düşen alev halinde bir cisim fark etti. Hemen eline kamerasını alıp cismin düştüğü ormanlık alana gitti. İlk başta tuhaf bir şeyle karşılaşmadı. Yaklaşık bir saat etrafı araştırdıktan sonra tam dönmek üzereyken kendisinden biraz uzaktan gelen tuhaf sesler duymaya başladı. Hemen kameranın kayıt tuşuna basıp bu görüntüleri kaydetti. Görüntülerde iki ayağı üzerinde çok değişik şekilde hareket eden bir yaratık görünüyor. Videonun gerçek olma ihtimali var ama sahte olma olasılığının yüksek olduğunu kabul etmek gerek. Eğer kurgu olmadığını kabul edersek bu şey uzaylı ya da daha önce görülmemiş bir yaratık olabilir. Videoyu yükleyen adam her şeyin tamamen gerçek olduğunu savunuyor. Peki sizce de gerçek miydi? Bunların açıklaması ne olabilirdi? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. on Mart iki bin yirmi ikide Reddit platformunda paylaşılan bu video kısa ama son derece garipti. Açıklamaya göre sabah saatlerinde büyükannesinin mezarını ziyaret eden bir adam eve döndüğünde köpeğinin çok huzursuz olduğunu fark etti. Sakinleştirmek için bir süre onunla oyun oynadı. Fakat köpek etrafına bakıp sürekli havlıyordu. Bu garip durumu video kaydına alan adam istemeden de olsa çok ürkütücü bir olayı kaydetti.
Köpek açık ve net bir şekilde bir güç tarafından arkadan itiliyor. Zaten itildikten hemen sonra dönüp arkasına bakıyor ve huzursuz bir şekilde havlamaya devam ediyor. Köpeğin kesinlikle kendisinin hareket ettiğini düşünmüyorum. Ayaklarına dikkatle bakarsanız bunu siz de anlayacaksınız. Bu yaşanan olayın adamın yaptığı mezarlık ziyaretiyle ilgisi olabilir. Oradan kendisiyle birlikte kızgın bir ruhu da getirmiş olabilir. Videonun kurgu olma ihtimali bence yok fakat belki de köpek imkansızı başarıp bu şekilde ayaklarını yere sürterek yürümeyi öğrenmiştir. Kim bilir? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Amerika Birleşik Devletleri Kansas'ta bir çocuklu ailenin yaşadığı apartman dairesinin güvenlik kamerası tarafından çekildi. Aile uzun zamandır evlerinde paranormal olabilecek olaylar yaşıyorlardı. Güvenlik kamerasını da tam da bu yüzden takmışlardı. Bir gece baba karısı evde yokken çocuğunu uyutmaya çalıştığı sırada kamera Baba ve oğlu yatakta oyalandıkları sırada aniden kapısı açık olan bir odanın ışığı yanıyor. İkisi de büyük bir şaşkınlık geçiriyor. Baba hemen kalkıp odayı kontrol ediyor. Çocuk da korkmuş olacak ki tek kalmaktansa babasının yanına gidiyor. O anda başka bir odanın kapısının çarpma sesini duyuyoruz. Bu video internette paylaşıldığında kesinlikle kurgu olmadığı söylendi. Eğer doğruysa ailenin başının bir paranormal varlıkla dertte olduğunu söyleyebilirim. Meksika'da yaşayan Eric Garner adlı bir paranormal araştırmacı ve aynı zamanda YouTuber, perili bir binayı incelediği sırada kendisine iblis musallat olduğunu iddia ediyor. Söylediğine göre onu evine kadar izlemiş ve oraya yerleşmiş, sürekli şekilde kendisini rahatsız ediyormuş. Bazen işler çok tehlikeli bir hal alıyormuş. Eric bir paranormal araştırmacı olduğu için bu durumu fırsat olarak kabul etmiş ve evine birçok kamera kurarak yaşanan her şeyi kaydetmiş.
Salondaki güvenlik kamerası bu görüntüleri kaydederken Eric yatak odasında derin bir uykudaydı. Seslerden dolayı aynı gece birkaç defa kalktığını, açılan buzdolabı kapağını kapattığını, ayrıca bazı odaların ışıklarının açık olduğunu fark ettiğini de söylüyor. Bu olaylar uzun zamandır yaşandığı için Eric korkmayı bırakmış. Daha çok bir bilim adamı gibi araştırmacı ruhla hareket ediyordu. Başka bir gece salonda uyuyan Eric bu sefer içinde kendisinin de olduğu bir takım olaylar yaşıyor. Eric gece boyunca iki kere uyanmak zorunda kalıyor. İlkinde mutfaktan gelen sesler yüzünden hemen kalkıp tüm evi arıyor. Fakat kimseyle karşılaşmıyor. Koltuğa dönüp uykusuna devam ediyor. Birkaç saat sonra altındaki koltuğu bir güç itiyor. Bunu fark ettiği anda ikinci defa uyanıyor. Son yaşanandan sonra sabaha kadar gözüne uyku girmiyor. Şimdi bir başka gece yine salonda kaydedilen görüntülere bakacağız. Bu diğerlerinden daha fazla korkutucu şey içeriyor. Ayrıca belki de olaylara sebep olan şeyi görebiliriz.
Olaylar her gece olduğu gibi sallanan eşyalar ve kendiliğinden yanıp sönen ışıklar şeklinde başlıyor. Fakat zaman ilerleyince saat üç civarlarında kameranın karşısındaki oda gibi bir yerde gölge beliriyor. Bu şey o saatten sonra aynı yerde birkaç defa daha ortaya çıkıyor. Eğer dikkatle incelersek insana benzediğini bile söyleyebiliriz. Eric olağan şekilde seslerden dolayı uyanıp evi kontrol ettiğinde bile aynı yerde görünmeye devam ediyor. Fakat Eric onu fark edemiyor. Şimdi yine başka bir gece dış kapıya bakan kamera tarafından çekilen görüntülere bakalım. İzlediğimiz tüm bu görüntüler uzun zamandır yaşanan olayların sadece bazıları. Eric yeterince araştırma yaptıktan sonra kendisine musallat olan paranormal varlıktan kurtulmaya çalışacak ama hiç kolay olacağını düşünmüyor. Görüntüler gerçek olacağı gibi elbette kurgu da olabilir. Eğer işin içinde bir nebze olsun bile kurgu yoksa Eric'in can güvenliği tehlikede demektir. Çünkü evdeki varlık her neyse son derece tehlikeli bir şeye benziyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bu videoların tamamını ve Eric'in hazırladığı diğer içerikleri izlemek isterseniz onun YouTube kanalını ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca sevgili dostlarım, hem destek olmak hem de herkese açık yayınlanması yasaklanmış olan videoları izlemek için katıl butonundan bizlere katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu bize ve YouTube'a beğen tuşuna basarak ve abone olun yanındaki zil butonunu aktifleştirerek gösterebilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.
Dead by Daylight.